Bugün sizlerle birlikte ne mi oynuyoruz? Sessiz olmam lazım çünkü evdekiler uyuyor. Sıçarım. Evet. Bugün ne mi oynuyoruz? İsimsiz nişancı oynuyoruz. Amacımız birinci olmak. Ve pompalı var. Herkesi pompalayacağım dostlarım. Dostlarım bu kim? Daha yeni başlamış. Hoppa. Bam. Hop. Geliyor, vuruş geliyor. Ya vuramadım. Yukarıdaymış gibi. Bam. Bu hareket ne etmiyor? Böyle toksikler var. Aynı Ege gibi. Ya. Dostum ben buradayım. Ya. Siktir. Hop. Baba. Uy. Ya, malım ya. Bir saniye. Siktir git. Siktir git. Hoppa. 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 Canım ne yapıyorsun? Lan. Orospu.
Canın azaldı mı?
Yo.
Ama ben oradan sana vurmuştum.
Dostum buradayım.
Adamlarda başka silahlar var ya.
Lan. Dostum. Öl dostum. Sen bunu hak ediyorsun.
Can.
Sen bunu hak ediyorsun. Sen bunu hak ediyorsun. Sen bunu hak ediyorsun.
Adam beni nasıl öldürüyor?
Evet, birinci olmayı başardık arkadaşlar.
Gel bu oç beni hep öldürüyor.
Bir saniye.
Gel git git oğlum git.
Onca annen.
Git lan.
Abi bir de orada mı oynuyorum? Gel buraya şuraya. Abi uyanırsa seni siker. Evet arkadaşlar, birincilikten çıktık nedense. Aman okudum.
Benim. Mal benim.
Uy. Minigun. Ama
Çocuğu gördün mü, beni öldürdü.
ben öldürdüm. Galiba. Minigun. Ben buradayım.
Sana gerekliydi lan hocam. Hayır.
Minigun bende dostum.
Ama benim canım çok az kaldı.
İşte bende. Minigun'un amına. Tamam, pompalı şimdi gelecek. Pompalı mükemmel çünkü.
Ha.
Bunun için öldü mü?
Allah.
Aferin.
Bak senin yüzünden minigunum gitti. Gel lan buraya. Benim minigunum yoksa senin de minigununuz olmayacak. Uy. Hadi orada adam var. Hadi orada adam var. Senin ben anlarız.
Allah Allah.
Gerizek.
Allah. Kurbanı
Ne yapıyorsun lan? Amına.
Adam
Hadi ben buradayım. Ben buradayım. Seni öldürmeyeceğim. Arkanda adam var. Uy. Uy. Mükemmel öldürüş.
Mükemmel. Oğlum ben ne yaptım lan az önce?
Sen bir bok yapmadın. Ben yaptım dersin.
Lan kaç kaç kaç.
Birinci olamadım.
4, 3, 2, 1, 0.
Birinci olamadım. Sıfır. Tamam, yüksekte herkes sıçıyor.
Tuncay yalnız aşağıya inemiyoruz ya.
Aha, duvarla çıktıysa sen sıçtın Fatih. Hoppa. Hop. Ben de sıçtım doğrusu. Çok iyi değilim duvarda. Birazcık oynayabiliyorum. Dur, adam var, adam var. Mal.
Ama lan
Ben de amına.
Sana tek attım.
Çünkü elimde, çünkü şu anda maçtaki duvarla beraber takım olarak Fatih. Amına ki. Şurada bak. Sen tam benim. Ya tam.
Hile yapmış.
Fatih, seni öldürmemin sebebi bu adamın seni öldürmesi. Sinire kapılırdım.
Zaten
Annem gibi uyandı.
Ya benden dalga geçtin oğlum.
Bum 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 bum.
Adam beni uzak.
Ben buradayım dostum. Ne vuruyorsun lan arkadan? Of kare. Nerede bu? Senin ben anasını.
Yok bu NPC.
Oo. Nasıl vurdu oğlum öyle? Anamı sikti.
Çık çık çık.
Aman. Koyayım arkanda adam var. Efes gibi.
Daha yeni doğan adamı vurdum ben.
Efes Patus.
Adam beni yukarıdan vurdu.
Bağırma oğlum, bağırmasana. Sessiz kal.
Adam beni yukarıdan vurdu lan.
Burası vursun.
Helal olsun.
Ya duvarda da bok gibi olmuşum ben ya. Ne güzel oynuyordum duvarda da. Şimdi ne oldu bana amına koyayım ya. Bak. Adam görüyorum diyorum.
Adam
Onu öldürmeyecektin, anladın mı? Ben gittim seni senin intikamını aldım.
Adamı uzaktan vurdu.
Fatih, arkandayım. Sen kimin kardeşini öldürüyorsun? Kimin kardeşini? İntikam kötü alır. Allah senin gibi kaska yüz. Sen kaçın lan?
Oğlum, biz nasıl yapacağız?
Bin
Aşağıya inemiyoruz.
37. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne arkamdan dolaşıyorsun? Bak Zibom, arkana bak. Demeden ölüyor.
Oğlum neden arkadan öldürüyorsunuz lan?
Amına ki.
Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan?
Adam oraya nasıl çıktı?
Çocuğa bak ya yerinde.
Benim Sus. Sus. İşte ben bu oyunu bu yüzden oynuyorum. Sana evet video çekiyorum arkadaşlar, altıma sıçıyorum.
Eşya.
Amına. Dur dostum, buradayım.
Eşya.
Amına ki. Headshot. What? Adamın yaptığı vuruşu. Nasıl yapayım? Tamam. Yapalım onu da. Dun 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 dun.
Yeri.
My benim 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 önündeki benim önündeki benim önündeki benim önündeki benim önündeki. Vur Fatih, onu vurabilirsin.
Çabuk sen.
Yaparsın. Yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Aferin sana. Ne vuruyorsun lan kardeşime?
Harere'yi o bana vurmuş.
Lan ne oluyor? <laughs> Sen mi şimdi? Oğlum ne oluyor? Bismillah, dur dur benim.
Benim.
Yukarıdaki de. My my. Ya. Ay benim. Kasko. Senin amına ki. Hayır, kardeşimi öldürdün. Senin ama.
Efe.
Allah'tan oyun orada kaskı var ya. Yoksa öldüremezdim. Harry senin ben
Adama vurdum, adam ölmedi.
Bam.
Aa, biliyorum.
Benim benim. Benim benim.
Biliyorum. Uça bak, uça bak, uça bak, uça bak.
Güzel güzel. Dur.
Uça bak oraya gitmiş ya.
Nasıl sen amına kodum.
Ne bunu?
Oğlum normalde ben çok iyi oynuyorum. Zehir rastgele bir yere atıyorum. Zehir tutuyor vallahi. La sen miydin o?
Evet.
<laughs> Ben de başka bir kişi sandım ya.
Yok, yok, yok. Ben takım istemiyorum.
Ya ben istiyorum. Onu alacak. O sırada oy verer Fatih.
Başlayalım.
<laughs> Hayır duvarla olmasın oğlum ya. Normale bas Fatih, normale bas. Normale bas. Ya da şu kan game'e bas. Ben onu çok iyi oynuyorum ya.
Ben
Sen de oynuyorsun. İyi izle. Elimizde tek tüfek var ya. Bir anda silah değişecek. Buna. Lan, sen kimsin? Sen kimsin?
Lan o benim.
Lan, takımız.
Hayır Tuncay bak.
Koşun. Koşun.
Bak ben benim.
Koşun.
Bak bu benim çocuğum.
Tamam yine savaşmamız lazım. Ya seni amına koyarlar.
Enes Batur kaza.
Etes patus kaza dostlarım.
Lan lan lan.
Basıldın. Basıldınız. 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 Basıldınız.
Dur, şu çocuğu bir öldürebilir misiniz pardon?
Basıldınız.
Bu hadi hata oluştu ben.
Sen benim arkamda ne?
Galiba ben seni öldürdüm.
Heh, adam ol.
<laughs> Senin amına koyarım, sus. Adam ol falan deme, seni anneni burada sikerim.
Adamsın. Ne yapayım?
Ama onun annesi benim de annem. Brr.
Adam gibi adam.
Oh my god.
Gördün mü?
Ben seni gördüm.
Sen benim mekanıma nasıl saldırırsın?
Saldırırım lan amına kodum. Öldün değil mi? <laughs> Uy, hem öldüm hem vurdum.
Yok. Git lan.
Uy, elimdeki sniper herkesi sikermiş sniper.
Lan.
Ama vurabilirim.
Çocuklarına bak. Benim yukarıma mı çıktılar lan onlar?
Uy. Dur.
Bak.
Amına ki yok olmadı. Ya çık. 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 Aa, siktir. Uy. Var ya dibine vuracaktım. Ne vuran lan yar?
Ne vuruyorsun lan ya?
Ku saya. Agu gasay. Neredesin lan?
Bu kim lan?
O ayıcıklı piç.
Bırak oğlum.
Sen arkandayım. Türk mü lan şu?
Adam ol.
Arkasında bizim işaret var galiba.
Dur.
Abba.
Mala bak.
Ya. Yok. Oo, oo, amına kodum. Enfesti motherfucking.
Efes. Bak.
Şunlardan al. Ona yukarıdakini sik. Arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor. Ya çıkış oyundan amına.
Ya bunlar mı?
Çıkmadı.
Ben o kızın Allah belasını vereyim.
Oğlum böyle.
Ben o kızın Allah belasını.
Oğlum bu ne? Şu zamana koyayım ya, ne bağırıyorsun? Ama hiç sevmedim ya. Biz bu takıma oy verdik ya. Takım da bir de ne?
Oğlum demiştim. Sen kötü diye.
Ay takım da güzel. Ama bu silahlar da güzel değil.
<laughs>
Bu mod da güzel değil abi. Amına ki.
Ya geleni geçeni vuracaktım ya.
<laughs> O sırada ben seni vurmuşumdur.
Hayır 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 hayır. Benim mekanı bastılar.
Basacağız biz. Geliyoruz Fatih. Ne oluyor? Ne oluyor? Senin bir şerefsiz arkadaşın bizi öldürmeye çalıştı. Ama biz yemedik. Uy! Uy! Sizi çatıya çıktım. <laughs>
Seni gidiyor. Çocuğu seni.
Bir baksana, bir baksana.
Çocuğuna bak.
Şş, Fatih bir baksana.
Bak. Kızın Allah belasını ver.
Fatih ben neredeyim sence? Din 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 din.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Ben buradayım Fatih.
Çocuğuna bak. Ben bu kızı öldüreceğim yalnız söyleyeyim.
Ben Spider-Man'im bu saatten sonra.
Git git git. Git git lan.
Git. Allah'ın cezası.
Ne yapıyorsun lan yarram?
Bak.
Ne yapıyorsun?
Allah'ın cezasına bak sen.
Ne oluyor oğlum? Kim beni öldürüyor?
Bak sen lan. Bak sen.
Susana susana. <laughs> Wow, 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 wow.
Gel gel gel.
Spider-Man, Spider-Man. Nerede kaldı götü boklu Spider-Man? Lay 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 lay.
Ah.
Nasıl?
Sonunda ya.
Bir de diğer takım
F F F F F F F F F F.
şeyi seç. Tamam, ben de marketi seçiyorum. Market güzel. Markette market yapıyorsun. Tamam bak tüfe. Hayır oğlum ya. O ne? Fatih şey var. Duvarlı değil. Duvarlı hayır. İstemiyorum ben duvarlıyı. Şey var ha. Aferin lan sana. Tüfekli güzel ya. Hem tek atabiliyorsun hem kafadan vur. Haritanın dışına gidiyorum Fatih.
Ne?
Az önce <laughs> dışına gidiyorum.
Toparla, toparla, toparla.
Ben sana kayıtta gösteririm oğlum. Nasıl gittiğimi. Uçtum ama aşağıya doğru simülasyon gibiydi. Backrooms'a düşmüştüm sanki. Amına kodumun daki sikim. Taki seni sikerim bak abi. <laughs> Wii, wii. Amına ki. Yok o sen misin?
Evet.
Daki. Tamam hadi beraber takım olarak. Bu takımla değil ya gel.
Gel gel gel.
Ready go.
İçeriye bir oç gitti. Beni öldürdü.
Ne oldu lan?
20 canımı oldu.
Bam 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 bam.
Öldüm lan o.
Bak şimdi iyi izle, iyi izle. Abine izle, abine izle.
Tuncay o gördüm ben.
Hop. Ya
Vurdum lan. Vurdum amına.
senin amına ki.
O canı ben alsaydım. Çünkü benim canım 20.
Senin benim de %29.
Çok da seni.
<laughs> Ne vuruyorsun amına kodum?
Teşekkür ederim. 45 oldu.
Bir şey değil. <laughs> Bir de ciddi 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 şey diyorum. Hadi Fatih beni sür. Gidiyor bak. Bu arada şeyler gidiyor. Sepetler. Ragdoll yani sepetler.
Öldüm.
Gittin. Oh bir şey buldum. Bak buldum, bak buldum.
Burus.
Geliyorum dostlarım. Geliyorum. Gidiyorum ben gidiyorum. Oğlum bak buldum lan.
Ne burası oğlum?
Çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Kendimi uzaklaştırabiliyorum. Hadi. Şuraya gel bir.
Dur bir dakika.
Amına ki.
Şuraya bir şey.
Amına ki. Amına. Ya gel lan buraya karı. Buradayım can. Siktir git bak. Hoppa. Ben buradayım Spiderman. Hoppa. Hoppa.
Ne burus?
Hoppa.
Ha, ne burası oğlum? Ne burası lan?
Ona şuralarında beynimde bir şey çıktı.
O sepetler sen aldın. Dur dur dur.
Ondan ya bu ayıcık mal, yemin ederim mal.
Efes bak senin Allah belanı var ya.
Hop. Hop. Dın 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 dın.
Bura benim malikanım lan. Siz benim mi malikamım?
Bak rastgele yeri. Sus ama. Abbanın aklı. Hop hop hop.
O benim, o benim.
Tamam sen miydin?
Oğlum üstteki bütün sepetler aşağıya uçtu. Ben gördüm. Burada doğmuştum, aşağıya doğru gidiyordum. Ne kadar saçma bir şeydi. Gel.
Evet.
Arkada ölme bak. Bak bak göstereyim mi sana?
Gir içine gir.
Uy! Kim vuruyor? Ya ben buna gösterdim de sıçtım amına koyayım. Tamam yukarıda mıyım? Yukarıdayım evet. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Amına koyduğum kişisine mi arkadan vuran? Arkadan vurmak günah bir de ya. Gerizekalı Müslümansa da sıçtı. Daki patladı daki önümde. Ayıcık. Pis bomba. Pis oç.
Çocuğu seni. Zaten bir beni öldürmeye çalışıyor. Neden arkamdan vuruyor? Neden arkamdan geliyor?
Hadi hadi ben gidiyorum.
Çocuğu sikerim ha.
<laughs> Gidiyorum hadi. Hadi alışverişimi yapmak için daha hızlı yapmam lazım. Çünkü babam eve geldi. Daki sen... Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu Daki'nin de amına koyayım. Şeyin de amına koyayım. Daki'yi öldürebilir miyim? Öldürdüm. Öldürdüm. Double kill. Motherfucker. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Video bu kadardı. Görüşmek